Ne yaptınız bugün ya? Gel gel.
Kolumu kopardı kolumu.
Profişleri görüyorsunuz arkadaşlar. İskorpit, miskörpit ne bulursa alıyor.
Diyorlar abi ya. Ağzım.
Atacağım bunu.
Atacağım.
Harbi mi diyorsun?
İsteyen varsa alsın.
Yok. Çıkartacağım mı? Çıkart ben tutayım.
İstemiyorum.
Hazır nasıl çıkartılıyor onu da. Gel ben de onu diyorum ya gel. Bak.
Alttan tut.
Ha, tut şuradan.
Bırak abi.
Bırak abi. Tamam pense mense. Arkadaşlar bunun buradaki dikenleri var.
Alttaki diken, üstteki dikenlerde.
Aynen bak burada var. Karnında var. Çarpar. Pense yakın ama.
Evet.
Birkaç kişi daha çağırsam mı acaba?
Yok şey.
Pense de şey yapalım.
Evet.
Açalım.
Yani
Ver abi.
Baş belası.
evet o.
Yok onlar şey de.
Bırak bırak bırak.
Oradan al abi.
Gerek yok. Yani,
Bir dakika abi, bir ameliyat yapayım ben bunu.
Yıkmadan olursa suya gider.
tamam.
Dişini çektin mi? İsteyen varsa alsın. Eyvallah.
Bay bay.